Hi, how do you do? Civan Bey'i görmeye geldim.
Ee, buyurun ben yardımcı olayım. Randevunuz var mıydı?
Evet, randevulardan hoşlanmam.
Panik yok, tamam mı? Panik yok. Bak ben Nazlı'yla konuşup meselenin iç yüzünü anlatırım. Zaten geleceğimiz için o da biliyor bunu ha, değil mi?
Ne? Sen öyle diyorsan.
Öyle diyorum ve öyle olacak. Şirketi almam için çok önemli bir noktadayız, tamam mı? Zaten bunu o da biliyor, anlar.
Baba oluyorum ya. Yani sevgili şirket çalışanları, baba oluyorum baba. Ya böyle bir şey olamaz ya. Kimse Saydam Holding'i sahipsiz sanmasın. Veliahtım geliyor, veliahtım. Ya bu ne ulvi bir duyguymuş ya. Karımı çok seviyorum ve çocuğum oluyor. Levent, derhal bütün şirkete çikolata, şeker bir şey dağıt. Çünkü şirketteki herkesin benim kadar ağzı tatlansın bu güzel haberle. Çünkü Levo, baba oluyorum, baba.
Civan!
Haldun Bey.
Demek benim baby'min baby'si oluyor ha? Demek benim Nazlı'mın bebeği oluyor ha? Benim baby'min baby'si. E ne zaman öğrendiniz? Niye bana söylemediniz?
Ee, yeni öğrendik biz. Bugün, bugün öğrendik.
Very, very nice. Damat, seni kutluyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Yani böyle öğrenmenizi istemezdim tabii.
Nasıl öğrenecektin başka?
Niye öyle dediniz ki şimdi?
Sence bana söyler miydi?
Tabii söyler canım, niye söylemesin yani?
Yapma Civan, yapma. Sanki bilmiyormuş gibi davranma. Yüzüme bile bakmak istemiyor. Sanki her şeyin suçlusu benmişim gibi davranıyor. Olmadı işte, yapamadık annesiyle. Ne yapsaydım yani? Kendime yeni bir hayat kurmasa mıydım? Ha Civan?
Bu olay çok farklı tabii yani. Çok yani ilk şoku atlattığında bence size söylerdi, çok eminim. Haldun Bey, e, siz niye gelmiştiniz?
Ee, ben aslında seninle erkek erkeğe konuşmak ve de iş yerini görmek istemiştim. Ne iyi etmişim de gelmişim. Bak, müjdeli haberin üstüne gelmişim. Eh baban da burada olsaydı onunla da tanışmış olurduk ha.
Çok güzel olurdu. <laughs> Çok iyi olurdu ama bu cenaze işleri falan kendisi çok yıprandı. Uzun bir tatile çıktı.
E, iyi etmişler, tamam iyi etmişler. Ha hadi gidelim e, bizim baby'ye sürpriz yapalım beraber.
Sürpriz mi?
Evet, sürpriz.
Evet, bir kutlamayı hak etmedi mi öğrendiğime göre? Hadi hemen kalk.
Hemen olmaz. Ee, he, hemen olmaz çünkü şeyden olmaz. Toplantı. Bizim, bizim bir toplantımız vardı da.
Ee, evet Civan Bey, misafirlerimiz gelmek üzeredir.
Evet, o yüzden e, şey mi yapsak? Akşam. Akşam şöyle bir organize olalım. Hep beraber bunu kutlayalım. Söz veriyorum Nazlı'ya bir şey söylemeyeceğim.
Ah, akşama bir programım var benim ama fark etmez. Sen işine bak. Ben giderim bizzat Nazlı'yla kutlama yaparım. Ha?
Ee, yok yok hayır. Ee, öyle sizi yalnız göndermek olmaz ama değil mi?
Yok yok. Sen işinden geri kalma. Ben bizzat giderim kızımla. Hayır.
Yok yok şöyle öyle bir şey yok. Yani bana beş dakika verin. Sekreterimi arayayım ve planlarımı iptal edeyim.
Dur dur dur. Sen işine bak. Ben tek başıma giderim.
Olur mu öyle şey? Hayır yani bakın. Haldun Bey, sonuçta siz benim biricik karımın babasısınız. Artık her şeyi beraber yaşamamız gerekiyor. Bu mutlu anımı, bu mutlu olayı sizinle beraber paylaşmam gerekiyor. O yüzden lütfen bana müsaade edin. Haldun Bey, bebeğim oluyor, bebeğim. Bana iki dakika verin lütfen. Ah Levent, ah Levent, bu hiç iyi olmadı, bu hiç iyi olmadı.
Abiciğim bir sakin ol ya, bir sakin olur musun?
Lan ne sakini? Ne sakini? Ben Nazlı'ya ne diyeceğim lan? Ben Nazlı'ya ne diyeceğim oğlum? Ben bittim. Ben yemin ederim bittim şu anda. Yolun sonuna geldim. Civan öldü, yok. Nazlı, e, neredesin?
Demet'le çalışıyoruz. <laughs> Ne oldu ki?
Ee, Nazlı, babam burada.
Ne? Ba- babam mı orada? Nasıl yani, anladı mı yoksa her şeyi? Allah'ım, Tahsin amcayla falan karşılaştılar mı? Civan bir şey söylesene artık.
Hayır öyle bir şey yok. Bir sakin ol. Ee, şimdi benim sana söylemem gereken bir şey var, tamam mı? O yüzden şimdi ofise geliyorum.
Olmaz, olmaz, olmaz. Ofise gelemezsiniz. Ben babama söyledim, ofis tadilatta. Biz evde Demet'le çalışıyoruz. İş yetiştirmemiz gerekiyor.
Tadilatta mı? Benim niye haberim yok?
Bütün derdin bu mu şu an Civan? Babam niye oraya gelmiş, siz niye buraya gelmek istiyorsunuz? Ne oluyor?
Bak şimdi Nazlı, sana bir şey anlatacağım fakat senden bir ricam var. Asla cümlemi kesme ve sakın büyük tepkiler verme, tamam mı?
Ne oldu?
Şimdi.
E, Civan, ne yaptın dostum? Halledebildin mi ha?
E, hallettim, hallettim. Her şey tamam, okey.
Civan? Civan? Ah, Allah'ım yarabbim.
Ne dedi?
Kapandı, telefon kapandı. Ya Civan ne oldu? Civan ne oldu acaba yine ya?
Sadece şimdi Nazlı'nın ofisi bildiğiniz gibi tadilatta.
Ah, evet. O söyledi, unutmuşum. Ama nerede hareket orada bereket. Ha Civan?
<laughs> Evet, evet. Biz de ona uygun yapacağız bir şeyler. Buyurun. <laughs> Evet. Ne yapacağız oğlum, ne yapacağız?
Evet.
Bana takıl, ben hallediyorum.
Babamın sesini duydum, sonra da kapandı işte.
Ne oldu acaba? Yani niye buraya geliyorlarmış?
Bilmiyorum ki. Arasam mı acaba Demet?
Civan'dan. Hamilesin. Her şeyi gelince anlatacağım. Hamile miyim?